Diyelim ki ayak tırnağımda mantar enfeksiyonu var. Yine de jel veya kalıcı oje uygulanabilir mi?
Hayır, mantar enfeksiyonu olan tırnaklara kalıcı oje ve jel tırnak uygulaması kesinlikle önerilmez. Öncelikle enfeksiyonun tedavi edilmesi gerekir. Yoksa jel tırnak uygulaması enfeksiyonun yayılmasına neden olur. Bu işleme onay veren merkezlerden kesinlikle uzak durmalısınız.
En çok merak edilen sorulardan bir tanesi. Kalıcı oje tırnağın nefes almasını engeller mi, engellemez mi?
Hayır, çünkü tırnak zaten ölü dokunun vücuttaki uzantısıdır. Tırnaklar canlı bir doku değil, atik keratinin dokusudur. Bu nedenle nefes almaz ve kalıcı oje doğal tırnağa herhangi bir zarar vermez. Bağdat Caddesi'ndeki stüdyomuzda on sekiz sene tecrübeyle profesyonel uzmanlarla size de bekleriz.